Merhaba canlar. Shall yapısıyla devam ediyoruz. Shall yapalım mı edelim mi diye kodlayacağız. Yapalım mı edelim mi? Canlar, should'la karıştırmayın. Bakın yazılışlar birbirine çok benziyor. Should meli malıdır. Tavsiye cümlesidir. Hatırlayın, should meli malı gereklilik kipi. Ama shall yazılışa baktığımızda istek, teklif, kararlılık ve öneri için kullanılıyor. Yapalım mı, edelim mi anlamında. Canlar, çok önemli bir kural var. Shall sadece birinci tekil yani I, ben ve birinci çoğul biz öznelerinde kullanılır. Yani shall I, shall I ya da shall we. İki öznede tek karşımıza çıkacak. Başka hiçbir yerde karşımıza çıkmayacak ve her zaman fiillerimiz kaçıncı halde olacak? Birinci halde olacak. Shall öneri, kararlılık, istek ve teklif cümlesinde kullanılıyor. Sadece birinci tekil I yani ben ve birinci çoğul öznede kullanılıyor. Onun dışında hiçbir yerde karşımıza çıkmayalım. Yapayım mı, yapalım mı anlamında. Ve will, ecek, acak anlamında da kullanılabiliyor. Will, ecek, acak eki ya konuşma anında. Gelecek zaman eki. Burada da kullanabiliyoruz. Will yerine de kullanılabiliyor. Birinci kullanım dedik, öneri ve tekliflerde dedik. Shall we go out? Dışarı çıkalım mı? Canlar, ben bir gün derse girdim ve öğrencilere dedim ki bu cümleyi kurdum. Shall we go out? Dışarı çıkalım mı? Şimdi karşıdaki çocuklar birisi der ki işte hocam evet çıkalım. Diğeri der ki hocam uykum var uyuyayım bilmem ne. Hani herkes farklı bir şey söyleyebilir. Shall. Çünkü öneri cümlesi. Karşıdaki evet de diyebilir. Hayır da diyebilir. Ya da böyle kafada soru işaretleri de olabilir. Yapsam mı yapmasam mı? Ama biz sadece öneride bulunuyoruz. Yani teklifte bulunuyoruz. Yapıp yapmaması onlara kalmış canlar. Shall we go out? Dışarı çıkalım mı dedim. Bakın we ile kullandım. Gidelim mi anlamında. Fiil kaçıncı halde? Birinci halde. Gitmek fiili. Out dışarı. Shall we go to the cinema? Sinemaya gidelim mi? Yine bir öneri teklif cümlesi. Bakın hep we ile kullanıyor fark ettiyseniz. Ya da I da diyebilirdim buraya. Shall we dance teklif ettik. Dans edelim mi? Yine we ile kullandık. Bakın olumsuz da kullanılabiliyor. Shall we not go? Gitmesek mi? Bakın bu sefer olumsuzda da kullanabiliyoruz. Shall we? Shall I not go? Gitmesem mi? Bakın kullanabiliyoruz. Shall sadece iki öznede karşıma çıkar. Onun dışında hiçbir yerde karşıma çıkmayacak. Öneri cümlesi olduğunu biliyoruz. Karşıdaki evet de diyebilir, hayır da diyebilir, çekimser de olabilir. Sonuç değişebiliyor.
Will ecek acak ekidir canlar. Yani gelecek zaman eki olarak da shall'i kullanabiliyoruz. Ben buraya will de diyebilirim. I will arrive at seven p m. Akşam yedide orada olacağım, yani kavuşacağım da diyebilir. Bakın will de kullanmış, shall de kullanmış. Shall ikisi de ecek acak eki anlamında kullanılabiliyor. Kararlılık diyor. We shall, we shall, biz, we shall never, never give up. Asla, asla vazgeçmeyeceğiz. Bakın kararlılık cümlesinde. Bakın canlar, birinci cümleye baktığımızda biz öneri teklif cümlesi dedik ya. Soru sorduğumuz için shall'i başa yazdık canlar. Soru sorduğumuzda shall'i başa yazıyoruz. Şöyle yapalım. Shall I ya da shall we soru cümlelerinde başa geliyordu. Çünkü öneri ve teklifte bulunuyorsun karşıdakine soru sorduğun için. Bu şekilde kullanılıyor. Ya da not yaptık. Bakın dikkat edin. Shall we not? Olumsuz soru yaptım. Shall we not? Shall we not go? Gitmesek mi? Ya da shall I not go? Gitmesem mi? Diye kullanabiliyorum. Ama şuraya baktığımızda bakın ecek acak eki diye düşünmüş. I shall demiş. I shall yani olumlu cümledir. Saat yedide orada olacağım. Yani oraya geleceğim, kavuşacağım anlamında söylemiş. Kararlılık cümlesinde yine karşımıza çıktı. We shall never give up. Asla vazgeçmeyeceğiz diyor. Kararlıyız bunda anlamda da kullanabiliriz canlar. Shall sadece iki öznede. I ve we öznesinde kullanılır. Ve her zaman fiil kaçıncı halde? Birinci halde olacak. Let's'e bakalım. Canlar, let's kelimesi aslında let us, us biz, bize demek. Bakın dikkat ederseniz özne görünmüyor cümlede. Let's go out, dışarı çıkalım. Bakın izin vermek, bırakmak anlamındadır. Let to let someone to something. Birine bir şey yaptırmak için izin vermek anlamında. Bu bir kalıptır. Let us anlamında kısaltılmışı. Let's diyor. Sanki özne yokmuş gibi geliyor değil mi? Baktığımızda özneyi göremiyoruz. I, you, we, they bunların hiçbiri sanki görünmüyormuş gibi. Canlar bir şey daha. Ben shall'de şöyle bir şey söyledim. Shall, shall we go out dedim değil mi? Dışarı çıkalım mı? Şimdi ben bir öğretmenim, sınıfa gittim, çocuklara diyorum ki shall we go out? Birisi evet gidelim, diğeri hayır gitmeyelim, diğeri de işte bilmiyorum ne yapsam falan filan diyecek. Farklı durumlar. Ama ben gelip sınıfa let's go out dersem sınıftaki öğrenciler düşünmeden ne yapacaklar? Hurra dışarı. Dışarı çıkalım dediğimde artık karşıdaki ne yapıyor? Söylediğimiz kişiler buna uyuyor canlar. Bunu unutmuyorsunuz. Yani karşıdakiler yapacak.
Let's not play soccer. Futbol oynamayalım. Bakın bu sefer olumsuzluk eki de kullanabiliyoruz. Bakın özne yok. Fark ettiyseniz öznemiz yok. Let's not play. Yani hepimiz aynı anda yapalım. İzin verdim anlamında. Futbol oynamayalım. Hepimiz aynı anda kararlılık yapıyoruz bunu ama şöyle düşün. Hepimiz aynı anda karar veriyoruz. Aynı şeyi yapıyoruz. Ya yapmayacağız ya yapacağız. Yani karar karar bize ait. Toplu halde hareket etmek, organize hareket hareket etmek anlamında düşünebilirsiniz canlar. Ama shall'de öyle bir şey yoktu. Shall'de sadece öneri cümlesiydi. Yapıp yapmamak size kalmıştı. Ama let's'te biraz daha ne yapıyoruz? Olumlu ya da olumsuz toplu halde karar veriyoruz. Don't let's stay in tonight demiş. Haydi diyor. Bakın let's haydi anlamına da geliyor. Hadi, haydi. Don't yapmayalım. Bakın olumsuz da kullanabiliyoruz. Hem don't'la da kullanılabilen bir yapıdır. Unutmuyorsun. Böyle bir yapımız var. Hadi demiş. Bu gece evde, stay in, evde kalmak, yani orada ikamet etmek anlamında, yani dışarı çıkmamak anlamında düşünün. Bu gece evde kalmayalım, olumsuz, yapmayalım bunu anlamında da kullanabiliyoruz canlar. Şimdi biz shall için ne dedik? Bir daha üstten geçelim. Shall I, shall we, yapalım mı edelim mi anlamındaydı. Fiil birinci haldeydi, öneri cümlesiydi. İster karşıdaki evet, hayır ya da çekimser kalabiliyordu. Ama let's'e baktığımızda canlar let's demiş. Bakın özne yokmuş gibi geliyor. Fiilimiz birinci haldedir. Karşıdaki toplu halde, yani bir grubun hepsi ya evet diyecek ya hayır diyecek ya da çekimser kalacak. Ama organize olacak şekilde düşünebilirsiniz. Don't let'te de böyle bir kullanım var canlar. Dikkat edin. Olumsuz. Olumsuz da kullanılabiliyor. Haydi evde kalmayalım demiş. Bakın olumsuz da. Yani don't let diye bir kalıp da mutlaka kullanılabiliyor. Bunu da unutmuyorsun. Yine fiil kaçıncı halde? Birinci halde canlar. Çok teşekkür ediyorum abonelikler için. Olmayan arkadaşlarımız da abone olursa sevinirim. Hoşça kalın.